Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sivaslı Kangal ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Mini Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü Minecraft Mini Games'imizde nedir lan ismi? İsmini unuttum. Block Wars oynayacağız. <laughs> Şuradan yandan baktım. Block Wars oynayacağız arkadaşlar. Block Wars'ı ben çok oynamadım. Yarım yamalak oynadım diye biliyorum ama gerçekten güzel, eğlenceli mod. Enerjiciler. Bunlar oğlum senin pedin mi lan bunlar? Adam, pardon kadın ördek ayağıyla geziyor. Vay kardeşim benim, nasılsın? Evet. Oo, nasılsın dostum? Rengarenk bir tane anime kızı, bir tane anime erkeği ve genel anime kızı. Oğlum, bu Minecraft'ta kaç anime kızı var? Dostum, Google logosuna benziyorsun. Hadi bakalım. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için anlatıyorum şöyle. Oyunda amacımız burası gittikten sonra bayrakları 3 defa götürmek. Amacımız bu arkadaşlar. Zaten oyun ilerleyen kısımlarını göreceksiniz. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer daha fazla mini games taştan video beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Hadi bakalım. Bir de birileri geliyor. Tepeye mi çıkıyoruz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ulan ok atacağım diye öleceğim. Adam beni havaya uçurdu. Ya oka odaklanacağım diye öldüm ya. Allah lan, ne ara aldınız? Oğlum destur, daha oyuna yeni başladık anasını satayım. Adama bak. Yakalayın lan o pezevengi. Oğlum bu adama çok hızlı ha. Yemin ediyorum adam çok hızlı. Abi o ne, o ne, o ne, o ne, oha. PvP'ye bak. Adam mouse'un makro ile oynuyor anasını satayım. Başka bir açıklaması olamaz. Pezevenge bak. Oğlum görmüyor mu adamı? Adamı görmüyor mu? Ya ben bu kadar salak embesil bir ekip görmedim. Adamı görmüyor mu oğlum ya? Adam yanında nasıl satayım? Tepeye bakıyor bizim salak. Bir dur lan. Oğlum seni öldürürüm ha. Ya <laughs> otur bağlamak istiyorum şurada. <laughs> Kanka biz beyler bu el büyük ihtimal kaybettik. Adamlar psikopat. Bak daha yeni, daha yeni, daha yeni. He. Korktum, dedim ki daha şimdi de mi geldiler? Ne yapacağım? Oğlum ne oluyor oğlum, bunlar var ya makro atamış gibiler şerefsizler. Öyle bir saldırıyorlar ki oğlum tutamadık ya. Yok abi eğlendim.
Hemen yeni tura geçtik bu arada. Abi gene anime kızları. Ben anime kızları oynamak istemiyorum. Bu ne ya? Adam koşu bandına gelmiş. Merhaba canım. O kim anasını satayım? Var olmayan canlı falan mı? Bunu var ya millet psikopat gibi oynuyor ya, haberiniz olsun. Şöyle şöyle blok kullananlar var yani. Ben de koyuyorum da. Bunu millet psikopat derecesinde oynuyor yani, hiç iyi değil. Bir bakın şu durur koyuyor böyle böyle. Zaten Bedrock izin veriyor ya buna. Java'da gibi değil. Yani Bedrock ne kadar hızlı koyarsanız o kadar şey yapıyorsunuz. Şöyle kendime ben bir sur çekeceğim. Allah belanı. <laughs> Düştüm ya. Adam geliyor. Tamam güzel. Bizimkiler gitti vallahi. Abi ya koyabiliyorsun normalde de koydurmadım. Tuhaf. Aldılar mı? Ne? Ha düştü ha, korktum ama nasıl aldılar dedim. Zaten bizimki aldılar. Hadi koş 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 koş. Adam içeride sıkışmış. Ben de şunu öldüreyim bari. Ulan pezevenklere bak, arkalı önde top gibi sektirdiler beni. Yemin ediyorum ya, top gibi sektim bildiğin ya. Voleybol topu gibi sektirdiler beni şerefsizler. Oğlum şurayı niye kapatmıyorsunuz lan? Kapat şöyle ha. Bunu var ya, dediğim gibi millet psikopat derecesinde oynuyor. Tabii ben o kadar iyi değilim. Baksana oğlum adamın yaptığına. Tabii salak biraz kendisi. <laughs> Bizimkileri de görüyorsunuz, adamı uça uça geliyorlar yani. Ben korkuyorum bunları oynayanlardan gerçekten yani. Korkarsın aga yani ben. Bu ne lan? Ona keskinlik geldi ulan. Bitmediniz mi şimdi siz? Oraya dağıtmaya geldim. Dağıttım da. Gençler gelin. Gelin ben koruyorum sizi. Şun neyse. Adam kimse zararı yok, ben bu adama saldırıyorum. <laughs> Şerefsizlik değil mi? Kimse zarar olmayan insanları sevmem. Zarar olacak biraz ya. Öldü mü? Nasıl öldün oğlum? Nasıl öldün lan? Önümde adam yoktu anasını satayım. Öldü ama. Kafatasına sıçayım. Aa tamam götürdüler. Okey. Ben şu adamı takip ediyorum da arkama benim bir kişi daha geliyor.
Dövün pet adam aşağı düştü anasını satayım. Dövün adamı diyecektim, adam aşağı düştü streste. Şöyle hemen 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 parkur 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 ne alaka ya? Build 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 kendimi Fortnite oynuyor gibi hissediyorum. Niye böyle oldu? Fortnite players. Ha! Ulan adam. Ne yapıyor lan burada? Yanımdaymış. Oğlum arkandayım. Bak artık bana. Bu da burada. Bu da burada. Bu da burada. La oğlum yanında adam var. Şu adamı öldürsene. Döverim oğlum seni bak. Yemin ediyorum. Kavga çıktı bak. Durduk yere kavga çıktı. Görüyor musunuz? Mahalle kavgası bildiğin ya. Bildiğin mahalle kavgası var şurada. Adam girecek içeri. Tutun onu. Tut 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 tut. Tuttum mu ne yaptın anlamadım. Tuttu herhalde. Ha, oğlum kırla kapat lan şurayı. Açık kalmış. He biz geldi bizimki. Gel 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 gel. Kazandık. Easy peasy. Ulan tutamadım ya mal, mal gibi. Yeah. <laughs> Easy peasy dostum. Ey dostum bu var. Başka kim var? Siyahlı adam var. Yüzünü göremedim bir adam var. Karşı takım of. Şeytanlar. Biz mavi şeytanlarız. Hadi bakalım. Mavi şeytanlar nasıl bir terimse. Buradan çıkmamız lazım ya. Ben kendime şuradan bir yol ayarladım. O kimdi lan? <laughs> Wey! Düştü anasını satayım. Çok iyi, çok kötü oldu. Adam düşmesine üzüldüm lan, yalan olmasın. Gençler siz buraya niye sur çektiniz öyle ya? Bak baba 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 hiçbir şey yapmıyorum bu arada, baba baba diyorum da. Tek yaptığım şey yol çıkmak. Adam ok yağmuruna düştü anasını satayım. Allah belanı, yol yokmuş. Beyler ben sızıyorum. Koşarak hem de. Koşarak sızma mı olur? Merhaba canım. <laughs> Al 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 kaç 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 amına kaç koş koş, ben tutuyorum seni, koş. Hayırdır lan sana? Hayırdır lan sana? Hayırdır lan sana benim arkadaşıma? Creeper kafa seni. At onu. Oğlum umarım götürmüşsündür. Vallahi küfrederim götüremedi. Helal. Huu, tamam. Lan ne yapıyorsun lan orada? Oklayın lan şu pezevengi. Ok yağmuruna tut. Lan tut tut tutamadım adamı, kaç. Geliyor. Geliyor. Öldürün onu. <laughs> Dövün o pezevengi. Ha tamam aferin. Oğlum bu zürü kim çekti lan? Biz rahatça geçelim diye mi çektiniz bu yolu? Ne yaptınız? Tamam onu da abi çok kolay. Niye bu kadar kolay geçiyor? Ya işte sıkıntı bu. Ekibi ise hayvan gibi çalıştırıyor gidiyor. Adamlar psikopat gibi oynuyor anasını satayım. Baksana adamlar ruhu duymadı.
Aa öldürdüler la oğlum, nazarım neydi anasını satayım. Ne oluyor orada? Birbirlerini tokatladılar. Lan Creeper seni döverim oğlum, neredesin? Görmüyorum görmüyorum görmüyorum. Ya abi o nasıl adam? Kaç defa vurdum lan? Abi mal gibi. Ya menüyü açtım. Kafama sıçayım ya. Durur musun kardeş? Menüyü açmıştım. Sen niye bak? Abi menüyü açtım. Mallık bende ya. Bizim adam da orada. Oğlum nasıl bir paradoksun içindeyiz lan? Ha sonunda lan. Sonunda be. Yemin ediyorum Mimar Sinan gibi kat çıktım buraya. Kaçak kat çıktım. Beyler siz niye yok? Adamlar bed varsa oynuyor anasını satayım. Sonra Türkiye'de <laughs> gelişme bunların yüzünden. <laughs> Dostum. Gençler ne yapıyorsunuz? Beni düşüremez. Allah düşürdü. Gelin bak. Abi bunlar ne? Elmas kılıçla mı dalıyorlar lan? Adam demir kılıçla ağzıma sıçtı ya. Demir diyorum ya. Taş kılıçla ağzıma sıçtı ya. Yakalayın lan şunu. Dövün lan pezevenk. Acımayın. Bak adamları... Oğlum sen hayırdır lan bizim Ah lan. <laughs> Adam düştü lan. Düşenleri üzülüyorum. Yalan olmasın. Gençler beni savunuyorsunuz değil mi? Bak onu ben vuracaktım. Kilimi çaldı. Gençler ne yapıyorsunuz? Gençler ama sakin olun. Birini öldürdüm lan. Adam. Eceliyle öldü. Ya şu ok işte bırakmam lazım. Okladığım zaman bırakasım gelmiyor biliyor musun? Çok eğlenceli oluyor. Gençler biz ne zaman şey almayı planlıyorsunuz? Ben yağmur yağdıracağım şöyle. Oh. Yağmur. Ağır bir eğim özürlülüğü var bende. Oğlum adam la adam gidiyor. Alo. Adam gidiyor. Adam gidiyor. Umarım tutarsınız ne diyeyim. Ulan biz mavi miyiz? Biz şeyiz lan. Bizimki içeriden manyak amına. Oğlum adam gitti lan. Valla. Ya bu kadar uzun yapmak yerine daha korunaklı yapsanız daha mantıklı olmaz mıydı kardeşler? Adamı görmüyorum. Adamı görmüyorum. Adamı görmüyorum tamam. La içeride adam var. Mavi biri var içeride. Dur. Mavi biri var. Çıkmayacak mı amına koyayım? Çıkacak. Dövün lan pezevenk. Dövün artık. Sonunda. Tamam yerine geçer. Tamam yerine geçiyoruz. Şöyle tutun. Adamı koruyun. Tamam şunu dövsen. <laughs> Tamam o eceliyle öldü, boş ver. Gel lan buraya. Oğlum ne yapıyorsun lan manyak ya buraya. Parkurcu pezevenk.
Reis nereye gidiyorsun? Reis nereye? Bak oğlum sen arkadaşını kovalarken bana vurursan senin ağzını burnunu kırarım. Beni sinir krizi geçiriyorum bak. Minecraft oynuyorum lan ben. Çocuk oyunu lan bu. Sinirlendirmeyin beni. Yemin ederim çocuk oyunu oynarken beni psikopat ediyorsunuz. Ağzınıza sıçarım lan hepinizin. Yemin ederim ağzınıza sıçarım lan. Allah belanı ver. <laughs> Kaç kişi öldürdüm. Gene de bir ilerleme yok. Aynıyım. Olduğum yerde sayıyorum. Pezevengi tut onu. Ve eğildi o adi herif. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun oğlum burada? Küçük bok böceği. <laughs> Sinirlendim. Allah belanı. Bir insan bile bile nasıl ölebilir? İzle kanıt işte. Yemin ediyorum adamlar 5 kişi takılıyor, biz 3 kişi takılıyoruz ya. Bizim diğer arkadaşlarımız nerede? Üçü de burada zaten am. Ya sen onu almaya gittin de bizimkini kırmayacak mı? Ebe gerizekalı arkadaş. Sormazlar mı adama? Şunu dövün artık. Tamam, bir tane daha var içeride. Bir yerden girdi o şerefsiz, onu yakalayın. Nerede o? Nerede o? İçeri giriyorum ben. Sızdım içeri de beyler, burada kimse yok ya. Dışarı çıkma. Böyle her şey daha güzel. Tamam. Beyler niye Aa şeyi getirdi, Allah razı olsun. Oğlum çıkamıyoruz, bu nasıl bir paradoks? Oraya kazdım çıkardım. Merhaba canım benim, nasıl? Seni bekliyordum. Turbo attı mesela, anlatabiliyor muyum? Oğlum siz manyak mısınız? Sapık mısınız? Psikopat mısınız? Yemin ediyorum adamlar sur deliyor ya. Bizim ekip nerede? <laughs> Ekip yok. Tek başıma savunuyorum. Adamlar geri çekildi lan. Adamlar çaresizlikten geri çekildiler. Allah belanızı versin sizin. Püh. Püh. Oklama. Ben burada en iyi okçulardan biri benimdir. Baba baba şerefsiz sanki eğim tutuyor oradan. <laughs> Adi herif. Gelin lan buraya. Ulan süngüyü taktım hepsi. Allah belanı tüm sülalece geldi. Yemin ediyorum kendim kekolara bulaşmış gibi hissediyorum ya. Adamlar 6 kişi kuruyor İçeriği. Çıkartmayın lan onlar oradan. Kaçıyor. Kaçıyor, yakalayın. Kaçıyor, alo. Adam götürdü anasını satayım ya. Ya bizimkiler geri zekalı, ben ne yapayım ya. Bizimkiler geri zekalı ya. Ya adam gidiyor, bizimkiler izliyor aga. Aynen takaslaşın anasını satayım. Takas yapıyoruz ya. Karşı takımla eşitlendik mal herif. Aa biz kazan. Aa. Aa. Takımım Zeki ben soratmışım. <laughs> Yeah. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Evet, güzel eğlenceli bir video oldu. Ne kadar sinirlensem de eğlendim, yalan olmasın. O zaman umarım videomu beğenmişsiniz. Daha fazla Minecraft Mini Games gelmişsiniz. Aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Sağ üstte kanala abone olmayı. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bye bye.